Merhaba.
Suyun içinden, pardon, baştan.
Sence hangi sporun ekipmanları en pahalıdır?
Hmm. Bilmiyorum.
Tahmin öyle düşün sence. Bence yani bir aklımda benim de yok.
Ekipman olarak baktığın zaman şimdi mesela fitness'ı düşünüyorum. Eldiven falan bakarsan bunlar pahalı değil ama fitness aletlerine bakarsan pahalı.
Fitness aletlerine bakarsın. Öyle bakma. Ona bakarsan futbol oynamak istesen de sahaya sahip olman.
Bilmiyorum.
Tamam, son soruya geçiyorum. Spor yapmaları gerektiğini bilen ama spora başlamayı sürekli erteleyen insanlara ne söylemek istersin?
Kendinizi utanç e, dolu bir yere sokun. E, orada kendinizden nefret <laughs> edeceğiniz için muhtemelen tekrar basacaksınız.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Nasıl planlarsın diye sormuş. İşlerimi planlama, planlayamıyorum. Daha çok <laughs> zorluk çekiyorum. En büyük zorluğum zaten bu.
Üç popüler kebap, e, lahmacun, e, başka ne olabilir? Çiğ köfte olabilir.
Evet, ikinci soru. Açken sen, açken sen sen misin? En aç olduğun anı bana anlat.
E, sabahları kalktığımda çok aç oluyorum. E, açken çok sinirli oluyorum. <laughs> Her an kavga edebilirim <laughs> insanlarla. O şekilde.
Aa, güzel soru. Büyük bir sırrın var mı abi?
Hayır. <laughs> Maalesef. Buyur. Olmasını ister miydim? Evet. Sonra. Hiç uzaya gitmeyi ister misin?
Evet. Evet.
Kendi sağlığın için ne kadar değer veriyorsun ve buna ulaş- ulaşmak için neler yapıyorsun?
Sağlık benim için çok önemli. Hatta bir yerim ağrıdığında hemen panik ataklar geçirebilirim. Bunun için sağlıklı besleniyorum, spor yapmaya çalışıyorum. Sebze, meyve ve kuru yemişlerden bol bol yemeye çalışıyorum. Ve ben bir avokado canavarı olabilirim.
Dünyada en sevdiğin şehir neresi?
En sevdiğim şehir, birçok şehre gittim. Tabii ki İstanbul bizim için ayrı ama Viyana benim favorim şehrim olabilir.
Şimdiye kadar gördüğün en korkutucu rüya neydi?
Ee, sevdiğim herkesin öldürüldüğü bir rüya vardı. Sanırım o olabilir.
Aa, güzel soru.
Hangi sporu yaparken kendini en, en özgür hissedersin?
Özgür ya, koşarken bazen böyle bir rüzgar çarpınca, iyi böyle hava gelince çok rahatlatıcı bir his oluyor. Onu onu seviyorum. O yüzden böyle koşulara katılmayı seviyorum. Herhalde onu onu söyleyebilirim ya.
Ben de aynı şekilde. O, özellikle özellikle bo- özellikle Boğaz havası çok güzel geldi bugün mesela.
Evet, köprüde koşmak süper.
Evet.
Dünyanın en büyük kıtası hangisidir?
Ee, Antarktika mıydı?
Bence bence Afrika.
Yok. Asya.
Bilmiyorum ki. Asya mı?
Asya mı?
Hayır be. Nasıl ya?
En büyük adası oydu Antarktika. Evet.
Rusya içinde mi?
Asya.
Tamam, kabul.
Bildik.
Bunu silelim.
Türkiye'de kaç tane coğrafi bölge vardır?
Yedi.
Sayar mısınız?
Karadeniz, Akdeniz, Ege, İç Anadolu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, Marmara.
Kars.
Nedir o şey ki kendisi cansızdır ama başkalarının canını alabilir?
Bıçak.
<laughs> Güzel güzel tahmin.
Zor değil mi şimdi?
Aynen.
O nedir ki küçük olmasına rağmen avucumuza sığar ancak boyu birkaç metre olabilir?
İp mi?
Evet, doğru bildiniz. Tebrikler.
Doğru. Doğru.
Aa, biliyoruz.
Doğru.